Göz attınız mı? Evet. Başlıyor muyuz? Evet. Başla. Son 5 saniye. Son sorun işaretle bırak. Evet, bırakın. Hemen kontrol edin. Hemen hemen hemen.
21 soru.
Kaç soru olmuş?
21.
21 soru. Hadi bakalım.
Kontrol edin bakalım hadi.
Kontrol edin. Çabuk. Çekiyor musun?
Bakalım ne yapacak.
Hocam bir yanlış var.
Bir yanlış mı var?
Bir yanlış.
Kaç soruda?
21.
Diğeri 17'de 17.
Diğeri 17 17.
17'de 17, bu da 21'de 1.
Sümeyye?
Yanlış hangisi? Ama göster, göster. Sen o soruyu okuyamadın ki zaten. Zaten kalemle okurken yırttın soruyu.
Evet, o soru.
Panikten.
Gördüm. Hayır hocam, hayır. Şimdi kitabı böyle katladı. Şu şekilde katladı kitabı, okuyamadı soruyu. Kalemle çekerken zaten yırttı burayı da. Eğer sağlıklı olsaydı.
12'de kaç?
Ha, cevap anahtarı yok demiş.
Evet.
Melih.
15'te 2.
Ali Melih. Melih.
7.
Cevap doğru.
Fatih 12'de 12 güzel.
Fatih ilki kaçtı?
Hocam 15'te 14.
15'te.
15'te 14.
Emre?
7'de 5.
7'de 5.
7 soru 2 yanlış. İsa?
17'de 8.
8'de
17'de Hasan 17'de 17.
Aferin.
Aferin Hasan sana. Evet çocuklar, hepinize teşekkür ediyorum.
Bamlan? 9'da 1. 9'da 1.
9'da 1.
İsmini bilmediklerim kusura bakmasınlar. Sinem? 8'de 2.
8'de 2. Başka böyle yüksek yapan kaç?
18'de 1.
18'de 1.
Kızım sen niye söylemiyorsun?
<laughs> Bir öncekinde kaç yaptın?
10'da 10, 16'da 1.
16'da 1 yaptın. Aferin.
Evet oğlum.
13'te 1.
Bir önceki?
13'te 1.
Bir önceki 8'de 0.
8'de 8 yani. Aferin.
Güzel.
Hocam özür dilerim, 18 18. Onu saymıyorum.
18 18.
Bir önceki mi 18'de 18?
Hayır bu.
Şimdiki 18'de 18.
Bir dakika önce yaptığımız bir önceki ise?
Bu. Bunu doğru işaret koymuşsun da saymıyorum.
Bir önceki kaç?
Bir önceki kaç onu soruyorum.
10'da 10'du. Aferin. Tamam. Güzel.